Biliyorum. Biliyorum ben başka bir numara biliyorum.
Kimmiş o?
Dedim. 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 Dedim Karaçay.
Karaçay. Hı. Soyadı Karaçay'sa olur. Bu parayı bulabilir mi?
Bilmiyorum.
Biz bir şansımızı deneyelim. Bakalım sen mi değerlisin yoksa para mı?
Sana numarayı vereceğim. Sana numarayı vereceğim ama ona bir şey yapma lütfen. Sana numarayı veririm ama ona asla bir şey yapma.
Bakalım kaç milyon ediyormuşsun. Ver numarayı.